Allah'ım, lütfu kereminle bize verdiğin rızıkları bereketli yap, bizi gönül zengini eyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'eluke bi esmaike ya basitu ya Allah. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salatü selam olsun. Ey dilediği kulunun ve mahlukunun maddi ve manevi rızkını rahmetiyle genişleten, kalpleri ferahlık ve genişliğe kavuşturan Rabbimiz, sadece sana kulluk eder ve sadece senden yardım isteriz. Sana El-Basit isminle dua ediyoruz. Dualarımızı en güzel şekilde kabul eyle. Allah'ım, senin ellerin açıktır. Dilediğine dilediğince verirsin. Senin rahmetin geniştir. Dilediğine rızkını bol eylersin. Gökler kudretinle genişler. Kalpler rahmetinle ferahlar. Rızkı dilediğine genişletir, dilediğine daraltırsın. Sözü dilediğinde anlaşılır kılar, dilediğinde saklı tutarsın. Kalpler senin elindedir. Genişlik ver göğsümüze. Sebepler senin emrindedir. Kolay eyle işlerimizi. Her iş senin izninledir. Düğümü çöz dilimizden. Kelamın sahibi sensin. Anlaşılır eyle sözümüzü. Allah'ım, Şura suresi 27. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. وَلَوْ بَسَطَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَا يَشَاءُ اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ. Allahu Teala kullarına rızkı bol bol verseydi yeryüzünde azarlardı. Fakat O rızkı dilediği ölçüde indirir. Çünkü O kullarının haberlerini alandır, onları görendir.
Ey kullarının kalplerine merhamet yayan, kalplere huzur veren, ey ferahlık kaynağı, ey sonsuz lütuf ve ihsan sahibi, azim ve kerem sahibi Rabbimiz, ey bizim kurtarıcımız, ey bizim sahibimiz, ey Basıt, ey Allah! Ey bütün güzel kapıları açan Allah'ım! Sen kullarına genişlik ve huzur verensin. Sen gönülleri şefkate açan, sen gönüllere merhamet yayan, ferahlık ve aydınlık kaynağısın Rabbim. Sen sonsuz kerem ve ihsan sahibisin. Sen bizim kurtarıcımız, sen bizim sahibimiz, sen bereketi bol, rahmeti bol, basit olan Allah'sın. Allah'ım, Bakara suresi 245. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. Verdiğinin kat kat fazlasını kendisine ödemesi için Allah'a güzel bir borç, isteyene faizsiz ödünç verecek yok mu? Darlık veren de, bolluk veren de Allah'tır. Sadece O'na döndürüleceksiniz. Ey bütün güzel kapıları açan Allah'ım! Darlık da senden, bolluk da sendendir Rabbimiz. Hem darlıkta hem yoklukta yüzü ak olanlardan eyle bizi. Bizi güzel rızıklarla rızıklandır. Bir gün sana döndürüleceğimizi asla unutturma bize. Senden kalp zenginliği istiyoruz Rabbim. Kalbimizi zengin kıl ve bizi sebeplerden salim eyle. Her zenginliği sebeplerden değil, müsebbipten bilmemizi nasip eyle. Rabbimiz, hükmünü benimseyip önünde baş eğenlerden eyle bizi. Kaderi hükmüne boyun eğip razı olanlardan eyle bizi. Hüküm yalnız senindir ve biz yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Allah'ım, Ra'd suresi 26. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. Allahu Teala dilediğinin rızkını geniş ve dilediğinin rızkını da dar eder. Onlar dünya hayatı ile ferahlana dursunlar. Halbuki dünya hayatı ahiretteki mükafata göre geçici bir menfaattan başka bir şey değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor.
Ahirete göre dünya sizden birinin şu parmağını denize daldırmasının misali gibidir. Bir baksın bakalım ne getirecek buyurmuş ve şehadet parmağını işaret etmiştir. Ey bütün güzel kapıları açan Allah'ım! Nimetleri bol bol yayan sensin yeryüzünde. Bizi tevhid nimetiyle nimetlendir. Çünkü sen tevhid nimeti verdiklerine cennet mükafatı vereceğini vaat ediyorsun. Rabbimiz cennetini nasip eyle bize. Ey bütün güzel kapıları açan Allah'ım! Sen ki bizim Rabbimizsin, sen ki bizim mürebbimizsin, sen ki bizim şahidimizsin. Şükrünü eda edemesek de o sonsuz nimetlerinin şükreden bir kul olmamızı nasip eyle Rabbim. O güzel Basıt adınla Rabbim bizi sevindir iki cihanda. Ey bütün güzel kapıları açan Allah'ım! Niyetimizde ihsanını nasip eyle bize. İlimle süslenen bir nimet nasip eyle. Takdire rıza ve halimizi temizlemekle niyetimizde ihsanını nasip eyle. Niyetimizde ihsanınla zenginleştir Rabbim bizi Basıt adınla. Ey bütün güzel kapıları açan Allah'ım! Kullarından ummayan, kullarından beklemeyen, kırılmayan bir hal nasip eyle bize Rabbim. Sıdk ve azim sahibi eyle bizi her halimizde. Gönlümüzü aydınlatan, göğsümüzü ferahlatan, kalbimizi kuvvetlendiren meleki bir halle hallendir bizi Rabbim. Ey bütün güzel kapıları açan Allah'ım! Her vakitte ihsanını nasip eyle bize. Kalbimiz seni müşahededen bir an ayrılmasın. Sana yönelip sana hicret etmemizi nasip eyle. Tevhidle, ihlasla, muhabbetle, korku ve ümitle ve sana olan kulluğumuzla hicret etmemizi nasip et sana Rabbim. Allah'ım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Allahümme erzukna min fadlik ve la tahrimna rızkak ve barik lena fîmâ razaktana vec'al ragbetena fîmâ indek vec'al gınana fî enfusina.
Allah'ım, lütfundan bize rızık ver, bizi rızkından mahrum etme. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli yap. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır ve bizi gönül zengini eyle. Amin. Allah'ım, bize helalinden o kadar ver ki harama ihtiyaç kalmasın ve bizi lütfu kereminle senden başkasının kapısına gitmekten kurtar. Allah'ım, dualarımızı en güzel şekilde kabul buyur dergahında. Ey kalpleri ferahlatan, lütuf ve keremiyle genişleten Rabbimiz! Bizleri nefsimize, şeytana mağlup etme. Huzurunda muhakeme edilmek üzere insanların diriltileceği gün bizi zelil etme. Din gününde yüzümüzü ak, kalbimizi pak, günahlarımızı helak, sevabımızı çok eyle. Ölmeden önce ölmenin ne demek olduğunu anlamayı nasip eyle. Senden uzaklığın cehenneminden al bizleri. Günahımızı, bilgisizliğimizi, her işimizde israfımızı ve bizden daha iyi bildiğin bütün kusurlarımızı affeyle. Sebeplerin tutsaklığından kurtar kalbimizi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Allah'ın güzel isimlerinden El-Bâsıt ismiyle bol ve geniş rızık duasını sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.